Sevda Dalgaları folklor festivali Kazayak köyündä iki bin on altıncı yıldan geçer. Festival yardım eder koruma, unutmama hem ilerletme Gagauz folklorunu. Festival dostlaştırır birbirinin folklor kollektivlerini aşağıdan yardım eder öğrenme başka halkların folklorunu da Bulgariyadan, Türkiye'den, Rumıniyadan. Pandemiya sebebinden iki yıl oldu nice festival geçer online formatında. Kazayak köyün primarı Anatoliy Uzun nişanladı festivalin önemliğini.
Bu festival bizim köyümüzde beşinci yıl. on altıncı yıldan çekettirdik biz bu festivali. Yapardık bu festivali daha genişten, daha derinden. Geldi Turciyadan misafirler, Bulgariyadan, Moldova Respublikasından, Ukraynadan. Nu, bu yıl, bıldır hem bu yıl oldu böyle, hani bu Covid girdi aramıza, bu hastalık. Şimdi bunu e, gene atlatmama diyeyim de savaşıyoruz onu da göstermeye insana, yapma online. Hani insan görsün.
Sevda kollektivin öndercisi Kazayak köyünden Pelagiya Çoban anlattı, nice kuruldu Sevda Dalgaları festivali.
Bu ideya bizde oldu on altıncı yılda, açan bizim ansambl Sevda oldu otuz yaşında, otuz yıl, yıl tamamladı. Da biz e, düşündük, nasıl biz lazım burayalım. Biz e, yıllar geçiyor, biz e, büyürüz, ihtiyarlarız. Ama bizim ardımıza nasıl lazım kalsın. Bizde var repertuarımızda çok türkü, çok senaryo, adetleri, e, hem de öyle işleri, hani insan, insan e, evvelki vakitten bizde kalmış, bizim köyde hem bizim na-, e, halkta. Biz savaşırız onu koruma, te böyle festivalleri yaparken.
Muzikacılar, kollektivler angıları pay aldılar festivalde umut ederler. Hani festival ileri doğru olacak daha büyük, daha güzel. Herkes kim pay alır bu festivalde kendi kuvvetini koyar Gagauz folklorunu ilerletmediğini, bizim adetlerimizi. Muzikacılar sayar, hani folklor Gagauzların temeli, hangisi dil lazım unutulsun.
Folklor o bizim anamızın, babaların, babaların işleri ne onlardan kalmış. Ee, pek sevineyim hani bizim e, köyümüzde bu sevda dalgaları var, dalgaları var. Hem isterim hani olsun na regional уровне. Yani hepsine sağlık, bereket olsun. Bizim Gagauzimiz yaşasın.
İsteyim söylemem, bu festival kuruldu o iş için, hani ilerletme bizim e, halk folklorumuzu, Gagauzların e, hem bütün millette folkloru ilerletme, açma onu, şıralattırma da görsün bizim uşaklar. Her bir devletin folklorunu. Neyse biz göreceğiz alemden, nasılsa biz alacağız e, başka milletten. E, ben sanayım hani bu pek önemli bir festival, hangisi verecek çok örnek hem çok izin bizim uşaklarımıza ilerletme folkloru.
Çalgıcılar anladırlar, ani heybiril festivalde yeni duygular peydanalır, dostlaşarlar yeni kafadarlarla. Büyükler, angıları çoktan çalışır muzıka uğrunda, sevinerler, ani festivalde pay alır gençler de. Bu pek önemli bir iş.
Bu festivalde beşinci yıl уже pay alêrız. Ee, hem sevineriz, hani bu festivalimizde e, katılêrlar gençler de, e, genç çalgıcılar. Hem isteyiz, hani ileride orada hep öyle olsun, bitmesin bu festivalin günleri, yılları.
Muzıka zanaatını bän çalışêrım taa küçüklüümdän. Da уже üçüncü yıl pay alêrım bu festivalda. İsteerim sölemää, ani yıl-yıldan hep taa enilener o festival. Bu festivalda bän çaldım bir türkü, "Olma pek irak bendän". Türkü kalmış taa bizim dedelerimizdän, türkü gagauz dilindä gösterer bizim tradiţiyalarımızı, bizim halkımızı.
Uşaklar, angıları pay aldılar gözäl, meraklı festivalde, paylaştılar kendi duygularından. Onlar hepsinä saa ol söledilär, kim yardım etti onnara hazırlanmaa festivalä.
Bän bu festivalä уже ikinci kerä katılêrım. Kendi kızkardaşımnan.
Biz oynêêrız festivalda halk oyunnarını.
Sevda Dalgaları festivali beşinci yıl sıravar geçirilir. Oleg Dulogla, Leonid Arfanos, G R T Haberler.